In Italy con my friends, what one what?
Sabahattin Lili,
Aa dudulu.
Oğlum ben de bu çar işinden anlıyorum lan. Anan yavradini. Is your boy teni? Yes. En ucuzundan kırık cam satılır ara. Vay.
Alo.
Alo merhabalar.
Aleykümselam kardeşim, buyur.
Kırık cam satılıyormuş.
Evet, kırık cam satıyoruz, buyurun.
Ne kadara satıyorsunuz?
Ne kadar 75 binden ayarlıyoruz müşterilerimize.
Abi 25 bin olur mu 25 bin?
25 bin bacınız var mı bacınız?
Var abi. Oğlum var mı yok mu? Sana ne yarram, bekle ben bunu geri arıyorum. Abi ben ciddi diyorum ya, gel iki posta kay ver kırık cam bana.
Yok.
Abi var var.
Bacınız var mı? Ben ciddi soruyorum. Bacınız var mı?
Senin var mı?
Benim bacım yok elhamdülillah.
Ha, keşke olsa bir kere sikseydim, neyse şey.
Aa, ADK attınız.
Neredesin abi?
Neredeyim ben şu an? Galerinin garipteyim.
Neredeydim abi? Ben ananın amındayım ben.
Gelebilirsin.
Ananın amı. Biliyor musun orayı?
Ha, orospu çocuğu.
Orospu çocuğu mu? Hayırdır amına koyayım ya. Abi, abi dur abi.
Lan sen kendine bakacaksın lan, bacını ezerim seni ha.
Abi sana önemli bir şey diyeceğim. Abi müsait misin abi? Sana bir şey demem lazım.
Müsaitim kardeşim benim.
Abi anaya bacıya kıymışlar abi ya.
Lan senin o bacının amını götünü bir yararım.
<laughs>
Bacın der ki ooo devamı yok mu der bana. Senin var ya bacını bir
Telefondan konuşuyorum kim abi?
Devamı yok mu abi?
sikip sikerim.
Senin o ananın amına götüne koyayım. Amına kodum piçi seni. Amına kodum piçi seni.
Kim abi?
Eyvallah reis bu arada.
Reisim lütfen iner misin?
Lütfen deme, yalvar bana yalvar.
Reisim bak lütfen.
Buyurun memurum. Benim.
Ya neresi senin?
Benim hareket edeyim hatta.
Ya ihbar geliyor. İhbar geliyor.
İhbar mı? Memurum peki bir şey diyeceğim.
Arabamı
Arabanız da gitti sizin.
duyuyorum kanka.
Şey diyeceğim memurum, o kombin ne öyle?
Hakimim. Memur değilim.
Hakim mi? E niye o zaman PD şey zırhı giyiyorsun?
Evet. Başka zırh mı var hadi. Göster, bu seni alakadar etmez.
Başka zırh var memurum, göstereyim size.
Dostum sen polis misin de adama akıl fikir veriyorsun?
Ver ne kadar.
Memur
Ben.
Bakın memurum.
işini zoru kullandırma.
Aa ne yapıyorsunuz memurum? Kahpenin evladı he. Beyler kaçırın, memur alacak, kaçırın. Kuyut atarım, git kuyut atarım. Kuyut atarım 10, 3, 2. Kuyut atarım. Kamu yazacaktı orospu çocuğu. Beyler 31 çektim geldim, şimdi devam edebiliriz. Reis, reis bir durur musun? Bir durur musun reis? Reis bir arkadaşa para göndermem lazım da 10 saniye telefonunu kullanabilir miyim? Ananın amına sok o parmağı. Yarrağın oğlu sene. Bir 1000 lirayı bitcoin attınız diye yatırdınız amına kodumu çocukları size. Orospu çocukları. Beyler sunucuya girdik de bu giriş ekranı ne amına koyayım böyle. Abi tekel basan adam ne arıyor burada amına koyayım. <laughs> Vay ananı bacını sikeyim. <laughs> Beyler buraya da girişimizi yaptık.
Gazino patronu Cinayet Mehmet şatosuna giriş yaptı.
Oo yarram, bu tip ne lan senin?
Abiler ne yapıyorsun abi?
İyidir koçum. Yarrağımı öpecek mi?
Öpeyim abim benim hemen.
Öp bakayım yarrağımı. Öpsene yarrağımı koçum. Oo eyvallah koçum. Koçum gel gidelim.
Bu orospu çocuğu ne yapıyor abi?
Bu keltoş ne yapıyor burada? Amcık keltoş.
Abi para basmayı deniyorum.
Senin ananı.
Para basmayı mı deniyorsun oğlum? Sen bizim sunucumuzda ne parasını deniyorsun lan?
Abi
Amına kodumun hilesi seni. Döv lan bunu. Bizim sunucumuzda para basmayı deniyor ha.
Abi şaka yapıyoruz ya.
Piçe bak piçe. Amına kodumun piçi seni. Sen kimin sunucusunda para basmayı deniyorsun? Yavşak seni.
Abi araba çıkart da gidelim abi.
Gel gidelim koçum benim ya. Piçlere bak sen ya.
Bozarım seni abi.
Oğlum bu ne lan?
Bu ne abi?
Araba diye bunu mu verdiler amına koyayım ya? Sen de çıkart gidek. Gel hadi gidek de bu ne oğlum? Martı verdiler amına koyayım ya. <laughs> Aa, bizim adam düştü lan amına koyayım. Aa, öldü mü lan bu salak? Oğlum bizim adam yok, ben kaç dakikadır bunu dolaşıyorum burada. Bizim adam yalan oldu dolan oldu, biz gidelim buradan. Oğlum Eşref Tek olduk lan. Eşref Tek de bizden iki tane mi var lan? Buyurun memur.
Çek kontağı kapat.
Tamam. Buyurun memur bey.
İyi günler. Kimliği alabilir miyim?
Kimlik alabilirsiniz. Geldi mi?
Araç sizin mi?
Araç benim, daha yeni aldım 12 taksit ile. Nasıl ama, güzel değil mi?
Güzel güzel. Ben bir bakayım.
Eşref Tek arabası. Aa memurum, annem arıyor, bir dakika. Alo anne. Ne?
Kalabalık.
Hamile misin? O babamın amına koyacağım, bekle sen, bekle bekle. O babamı sikeceğim. Aa. Ne yaptı lan bu orospu çocuğu? Ya sikerim bunu da, anasını da bacısını da karısını da. Bir tane telefon alalım ya buradan. Telefon alamıyoruz. 25 dolarımız yok. Bankadan çekelim parayı. Pin mi yok lan amına koyayım. Bir tane sunucuda nasıl ya? Para çekemiyoruz. Şaka gibi amına koyayım. O aman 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 aman. Adamı eziyorduk az kalsın. Reis hop bin, atayım seni, atayım. Gideceğin yere. Atla. Atla dostum, atacağım yere gideyim, atacağın yere götüreyim, atacağın yere. Galeriye mi gideceksin? Kağıda yaz bari bir şeyler de anlayayım yani.
Galeriye galeriye.
Galeriye mi? Tamam. İyi reis, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim, çok sağ ol. Bizim ekip var, alayım mı sen oraya? Red Family biz. Güzel.
Galeri burada değil ki.
Galeri üst tarafta reis.
Ya şu şey değil mi? Bir dakika.
Hayır hayır, burada var ya farklı. Motelin orada bak şurada.
Ha. Ya şehirde yeniyim de. Yeni başladım.
Ha burası reis. Şeyi koymamışlar ama kapıdan içeri girdiğinde gözüküyor. Tam hazır değil.
Şurası mı?
Burası reis. Görüşürüz reis. Geri zekalı bir de deniyor amına koyayım. Enayi lan bu adam, eşek amına koyayım. Benim o polis memurunu bulmam lazım. Beni öldürdüydü ya. Onun anasını sikeceğim gidip. O ne lan? Pick-up mı lan bu? Ay bu nereden geldi? Kusura bakma reis, göremedim. Gözler kötü.
Efendim.
Gözler kötü reis, kusura bakma.
Var mı senin?
Var var, EGM'den alacağım ben, geliyorum şu an.
Oğlum sen kimsin?
Oğlum kim kim
Komiserin yanındayım.
Tamam.
konuşuyor?
Garaja gel.
Sen kimsin?
Bu arabanın içinde kaç kişi var?
Sen kimsin?
Yanlışlıkla çarptım memurum.
Tamam bir aşağı insene. Ha, tamam bir daha olmasın ama.
Memur bey, bu arada size bir şey diyecektim. Amanızı götünüzü sikim piç memur.
Ya babanı döveyim mi?
Sizin o yarrağınızı sikim ben. Hele piçlere bak piçlere. Amınıza sokam lan sizin. Lan beyler, bilgisayarda yer yok diye kayıt kapanmış amına koyayım ya. Ben o memurları siktiydim daha yeni var ya. Ah amına koyayım ah. Bir daha uğraşırız biz onlarla, sorun yok. Aha memurlar mı lan onlar, sesleri geldi. Ah değil.
Senin ananı bacını sikeyim. Beyler videoyu umarım beğenmişsinizdir. Video biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Beyler videonun altına bir yorum atarsanız, bir de like atarsanız, bir de kanala abone olursanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Daha yeni bir kanalı, sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ha bir de Discord'a gelirseniz iyi olur. Hadi başka videolarda görüşmek üzere. Siktirin gidin.
Toma só rajadão, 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 toma só rajadão.